Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, bugün niyetin önemiyle alakalı bir konu anlatmaya çalışacağım inşallah. Nisa suresinin yüzüncü ayet-i kerimesi. Rabbi Zülcelal buyuruyor ki: "Ve men yuhacir fi sebilillahi." Allah yolunda hicreti kim yaparsa, kim Allah yolunda Allah için vatanını, memleketini, işini, gücünü, dükkanını, tezgahını, gerekirse annesini, babasını, gerekirse hanımını terk edebilirse, yecidi fil ardı, o zaman arzı bulacak, yeryüzünü bulacak. Nasıl? Müragamen kesiran vesa'a. Bolluk, genişlik, gidilecek yerler. Yani kendisi için Rabbi Zülcelal önüne her türlü imkanı açacak. Bu şu demek. Sen güzel bir niyet beslediğin an itibariyle şeytan hemen gelecek, üzerine çökecek. Diyecek ki bak şimdi tamam Allah hicret edin demiş ama onun şartları var, onun şöylesi var, onun böylesi var. Mesela böyle çok net, berrak bir örnek vereyim. Bankada çalışan bir kardeşimiz. Peygamberimiz bir içki sayesinde dokuz kişi azap görecek diyor. O içki için özellikle üzüm, arpa, buğday imal edin. Özellikle. Yani e, içki alım merkezine, bira alım merkezine, şarap alım merkezine üzümünü yetiştirip götürüp teslim eden. Hocam ben götürdüm, borsada sattım. O toptancı götürmüş, bira fabrikasına satmış. O toptancı götürmüş, şarap fabrikası. Kardeşim o seninle alakalı değil. Bizatihi orası için yetiştiren. Sonra o fabrikaya naklini yapan, orada çalışan, yapılan şarabı nakleden, onu taşıyan, onu satan, yani bir sürü kişi ondan dolayı azap görecek. Faizle alakalı da aynı şey geçerli. Şimdi ya abi şarap fabrikasına şu üzümü verme, arpayı, buğdayı şu bira fabrikasına verme. Hocam ne yapayım vermeyeyim diye ya. Borsaya getirsem üç alıyorlar, orası dörde alıyor.
Bak şeytan seni burada kandırıyor işte. Rabbi Zülcelal ne diyor? Fil ardı müragamen kethiran vesi'a. Bolluk bulacaksın, genişlik bulacaksın. Yeter ki o Allah'ın haram kıldığından bir uzaklaşıver. Sen de ki ben bunu bira fabrikasına vermeyeceğim. Allah'ın izniyle üçe vereceğim ama Rabbim de bereketini artıracak de inan oradan alacağın dört liradan daha fazla paranda bereket olacak. Ya da adam bankada çalışıyor. Banka. Yani gelen insanlara kardeşim gel sana ev satalım, araba verelim, kredi verelim ya da paranı getir bana sana çok faiz vereyim. Hayatı faiz. Oturuyor faiz, kalkıyor faiz. İşi bırak o zaman deyince ya hocam iyi de bıraktığım zaman ne yapacağım ben bu saatten sonra? Ben bir şey yapamam. Şeytan işte bir şey yapamazsın. Aç kalırsın, sıkıntıya düşersin, seni kandıracak. Rabbi Zülcelal diyor ki yo, genişlik bulacaksın, bolluk bulacaksın. Sen yeter ki terk edebil, sen yeter ki hicret edebil. Ve men yahruc min beytihi, kim evinden çıkarsa, nasıl? Muhaciran, hicret etmiş olarak, muhacir olarak kim evinden çıkarsa ilallahi ve Resulü, Allah'a ve Resulüne hicret etmek için, thümme yudrikul mevt, onu eğer ölüm yolda bulursa fakat vega'a ecruhu alallah, onun mükafatını vermek Allah'a düşer. Ve kânallâhu, muhakkak ki Allah gafura rahima, Allah gafurdur, Allah bağışlayandır, Allah merhamet edendir. Bakın, şimdi evinden çıkmış, hicret etmek niyetiyle, Rabbimin bir emrini yerine getirmek niyetiyle evinden çıkmış ama ömrü vefa etmemiş. İnsan bir hayır işlemek istemiş ama ömrü vefa etmemiş. Hani doksan dokuz kişiyi öldüren bir kişi vardı. O rahip diyordu ki bu ter- toprakları terk edeceksin, filan yere gideceksin. Adam oraya gitmek için yola çıkıyor ama yolda ölüm kendisini yakalıyor. Azap melekleri bu adam artık bize ait almak istiyor. Rahmet melekleri de vermiyordu. Niye? Yola çıkmıştı artık. Yola çıktığı an itibariyle Rabbi Zülcelal'e düşüyor onun mükafatını, onun ecrini vermek. Şimdi burada bir niyet var. Hicret niyeti. Yolda kalma pahasına hicret niyeti var. E onun, onun için niyet çok önemli. Rabbi Zülcelal bizim niyetlerimize değer verir. Ancak ben senin niyetini bilemem. Sen de niyetine uygun hareket et. Niyetini de bize göster.
Yani hocam riyakarlık mı yapalım? Kardeş bak senin kalbinden çok güzel şeyler geçiyordur. Sen çok iyi şeyler düşünüyorsundur. Ama senin o düşündüğün şeyleri benim bilme şansım yok. Sen dünyada Müslümanlarla beraber olmak, onlarla aynı muamele tabi tutmak istiyorsan niyetini ortaya koyacaksın. Çünkü biraz sonra anlatacağımız ayet-i kerimelerde Rabbim bunu bize haber veriyor. Yine aynı Nisa suresinin doksan yedinci ayet-i kerimesi. Yani bu ayetin üç öncesi. İslam dışı bir yerde tavizler vererek kendisine zulmeden, yani Mekke'de, Mekke'de kalanlar, Peygamberimizin haber verdiği bu. Müslüman olmuş ama ya şimdi hicret edersek buradaki dükkan ne olacak? Hicret edersek bağımız, bahçemiz ne olacak? Hicret edersek kızımız, oğlumuz, damadımız ne olacak? Deyip de o zulüm mekanında dine sövüldüğü, puta tapıldığı, Allah'a isyanda had safhaya çıkıldığı o topraklarda durarak kendisine yazık edenler, zulmedenler. Adam kendisini gizlemiş, gizlemiş, Müslüman olduğunu saklamış, akşam evinde ibadet etmiş, akşam Kur'an okumuş ama gündüz Mekkeli müşriklerle aynı kafayı yaşamış. E savaş, Bedir Savaşı. Haydin Müslümanlara karşı savaşa gidiyoruz, onu da almış gelmişler. Diyemiyor ya ben Müslümanım. Müslüman peygamberimize karşı savaş halinde. Ve ruhunu teslim ediyor. Ölüyor. Canlarını melekler alırken fîme kuntum. Ne haldeydiniz? Ya ne yaptınız siz? Manyak mısınız? Ne işiniz var peygambere karşı savaşta? İşte onlar ne haldeydiniz sorulunca biz zayıftık, çaresizdik. O zaman melekler diyecek ki diyor, Allah'ın arzı geniş değil miydi? Niye hicret etmediniz? Niye burayı bırakıvermediniz? Niye dünya hayatınızdan fedakarlık yapmadınız? Hep dünya, hep dünya, hep dünya dediniz. Bir bıraksaydınız, azıcık bir fedakarlık yapsaydınız ya. İşte o fedakarlıktan kaçındıkları için, o zulmün içerisinde, o küfrün içerisinde yaşamaya razı oldukları için Rabbi Zülcelal diyor ki onların varacakları yer cehennemdir. Rabbim muhafaza eylesin. Müslüman iman etmiş, Allah'ın varlığını kabul etmiş, peygamberi kabul etmiş ama iman ettiğini gizlemek zorunda kalmış, korkmuş, fedakarlık yapamamış ve onların varacağı yer cehennem diyor Rabbi Zülcelal. Ayet. Ancak, ancak istisnası var. Hepsi mi toptan? Yok. Ancak hiçbir çareye güçleri yetmeyen, zayıf, güçsüz. Bakın Suheyb-i Rumi Mekke'den Medine'ye hicret edecek. Önüne geçmişler. Bir dakika. Sen Mekkeli değilsin. Dışarıdan geldin. Burada bir sürü para kazandın. Zengin oldun. Şimdi de eyvallah deyip de koyup gideceksin, öyle mi? Yok öyle bir şey. Peki sizin derdiniz benim paramla mı, benim dinimle mi? Paranla. Peki paramın yerini söylesem bana müsaade eder misiniz? Tabii ki. O zaman filan yere sakladım. Gidin oradan parayı alın. Eyvallah. Döndü gitti. Bak, güçlü. Parasının gücünü kullandı orada. Ama garipler var. Ne parası var, ne bir şeyi var, ne güçleri var, ne onunla destekleyen insanlar var. Hiçbir şey yok. İşte onlarla alakalı hicret için hiçbir yol bulamayan zavallı erkek ve kadınlar müstesnadır Rabbi, diyor Rabbi Zülcelal. Gariban ya. Yapacak hiçbir şey yok. Gidememiş. Ya da düşünün, bir işe girmiş, oradan çıkma şansı yok. Çıktığı zaman tekrar bir işe girme şansı yok. Çok zora düşecek filan edecek. Yani evet, bu mazlumdur. Mustazaftır bu. Bu tür insanlar mutlaka diyor ayrıdır. Onlar farklı. Devamında işte bunları Allah'ın affetmesi umulur. Rabbi Zülcelal toptan herkesi hadi bakalım siz dininiz için fedakarlıkta bulunmadınız, cehenneme deyivermiyor. Mücadele edenler, garipler, zayıflar ya da keyfini bozmayanlar ayırmıyor. Bu ayetler nazil oluyor. İşte melekler hicret etseydiniz ya ifadesinde içinde bulunduğu ayetler nazil olunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber gönderiyor. Mekke'de hiçbir tane Müslüman kalmasın. Sadece Mekke'de değil, diğer bölgelerde de Müslümanlar kalmasın. Sebep, Müslümanlar bir araya toplanalım, tek bir yumruk olalım, masaya vurduğumuz zaman etkimiz olsun. Masaya vurduğumuz zaman etkimiz olsun. Bütün Müslümanları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davet ediyor. Artık orada kimse kalmayacak. Yarın mazeretleri olmayacak. Cündüp bin Damre radıyallahu anh yaşlanmış, hasta, hasta. Yani esasında ancak çaresiz, gücü yetmeyen insanlar sınıfına çok rahat girecek birisi ancak diyor ki ben güçsüz değilim. Çocuklarım var, oğullarım var, param var, malım, mülküm var. Ben Medine'ye çok rahat gidebilirim. Bana bir sedye yapın. Hemen bir sedye hazırlıyorlar. Vallahi bir gece daha burada kalmayacağım diyor. Ben çaresiz değilim. Bir gece daha burada kalmayacağım. Ve sedyeye yatırıyorlar. Medine'ye doğru yola çıkıyor. Ama yolda ayet-i kerimede ثُمَّ يُدْرِكُ الْمَوْتِ, ölüm kendisini yolda yetişirse ifadesinde bulduğu şekliyle yolda vefat ediyor. Münafıklar birden ortalığı karıştırmaya başlıyorlar.
Ortalığı karıştırıyorlar. İşte çıktı, hedefine varamadı. O ayetteki cehenneme gideceklerle beraber Cemre de cehenneme gidecek diye. Rabbi Zülcelal işte yüzüncü ayeti indiriyor. Fakat veka'a ecruhu alallah. Onların ecrini, mükafatını vermek Allah'a aittir. Siz karışmayın. Siz her şeye burnunuzu sokmayın. Asıl olan bir müminin kararlılığını göstermesi, kararlılığını göstermesi neticesiyle yola çıkabilmesidir. Rabbim hiç kimsenin emeğini boşa götürmez. Hicret edemeyenler, hicret edemeyenler, hicret etmeyenler, vazgeçmeyenler, evini, bağını, bahçesini, makamını, mevkisini terk edemeyenler, yerinize sayacaksınız. Zarar edeceksiniz. Terk edenler kazandı. İbrahim Aleyhisselam bir bakanın oğluydu. İbrahim Aleyhisselam bir bakanın oğluydu. Yediği önde, yemediği arkasındaydı. Terk etti orayı ve kazandı. Bugün hala biz namazlarımızda tahiyyat oturduğumuz zaman İbrahim Aleyhisselam'a dua ederiz. Kazandı. Muaz bin Cebel Mekke'nin en zengin ailelerinden bir tanesinin çocuğuydu. Terk etti, kazandı. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ve Hacer annemizi oraya bırakmamış olsaydı Zemzem ortaya çıkmayacaktı, kazanamayacaktı, kazandı. Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında günlük güneşlik bir hayat yaşıyordu. Eğer terk edemeseydi kazanamazdı. Yani kazanmak için terk etmek lazım. Kazanmak için fedakarlık yapmak lazım. Eğer fedakarlık yapabilirsek o zaman Allah'ın izniyle kazanacağız, büyüyeceğiz, ilerleyeceğiz inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi terk edip Medine'ye hicret edememiş olsaydı Mekke fatihi olamazdı. Mekke fatihi olamazdı. Kesinlikle fedakarlık yapanlar kazanacak Allah'ın izniyle. Ama laf kalabalığı yapıp da, işi lafa boğup da, keyfinden hiçbir şekilde taviz vermeyenler, hocam yani hiçbir şeyimize dokunma, biz böyle gayet iyiyiz. Bak burada ne güzel yaşayıp gidiyoruz. Yani gelene faizi veriyoruz, filan ediyoruz. Biz kaldırdığımız buğdayı, arpayı bira fabrikasına veriyoruz. üç beş kuruş alıyoruz ama namaz filan da kılıyoruz. Hocam Allah var yani. İyiyiz biz ya, bize dokunma. Kardeş, kaybedeceksiniz. Kaybedeceksiniz. Terk etmek lazım. O alanı boş bırakmak lazım. O alanda bir Müslüman olarak, bir Müslüman birey, bir Müslüman şahsiyet olarak durmamamız lazım. Eğer durursak Allah muhafaza cehenneme doğru yuvarlananlardan oluveririz. Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah.
Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir adam gelerek bazı sorular sordu. Sonra Efendimiz şöyle buyurdu. Allah sadece samimi bir niyetle ve kendi rızası gözetilerek yapılan amelleri kabul eder. Niyet ve Allah'ın rızası. Ancak ameller, ameller yapılı, niyeti Allah için yapılanlar, Allah'ın rızası gözetilerek yapılanlar kabul edilen ameller olacak inşallah. Şimdi Mekke'den Medine'ye insanlar hicret ettiler. Bir hicret eden daha vardı. Ümmü Kays diye bir kadın, bir Müslüman kadın Mekke'den Medine'ye hicret edecek. Ama onu deli gibi seven, onunla evlenmek isteyen de bir adam var. Ümmü Kays'la evlenmek istiyor. Ümmü Kays şart koşuyor. Eğer benimle beraber Medine'ye hicret edebilirsen, yani sen de fedakarlık yapabilirsen, bağı, bahçeyi, dükkanı, tezgahı her neyse bırakabilirsen, o zaman senin evliliği kabul ederim. Adam o kadar seviyor ki hakikaten her şeyini bırakıyor ve Medine'ye hicret ediyor. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kadını, bu adamın niye hicret ettiğini biliyor. Sen kimi neyle kandıracaksın? Kimi aldatacaksın? Kimi numara yapacaksın? Karşındaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hani Ka'b diyordu ya Tebük Savaşı'ndan geri kaldığı zaman, ya Resulallah ben şairim. Yani sana mazeret beyan etmekse ben bu anlamda dilini en iyi kullananlardan bir tanesiyim. Şimdi ben sana çok güzel yalanlar söyleyebilirim. Ama biliyorum ki Rabbim doğrusunu sana bildirecek ve ben utanacağım. Onun için şimdi ben doğrusunu kendim söylüyorum. Hiçbir mazeretim yoktu. Savaşa katılmamak için hiçbir engelim yoktu. Param da vardı, imkanım da vardı. Sadece ağaçların gölgesinde yatmak bana sevimli geldi. Ondan dolayı kalkıp da gidemedim ki öyle oluyordu. Çokça parası var. Herkes cihad için hazırlık yapıyor. Ok alacak, mızrak alacak, filan alacak, feşmeken alacak ya. Çalışıyor, para biriktiriyor. O diyordu ki ya ne gerek, para çok. Hele şu ağaç altında bir gölgelenelim. Savaş, sefere çıkma günü geldi mi gittiğimle en azından bir hançer, bir e, kılıç, bir at, bir mızrak neyse hepsini bir seferde alırım, yürürüm diyordu. Yürüyebildi mi?
Ordu toplanmaya başladı. Şeytan yine bırakmadı. Ya yat hele. Atın iyisini alırsın. Deh dedin mi? Orduyu arkadan yetiştirsin. Yine yattı. Yine yattı. Bakın bir fedakarlık yapmadı. O ağaç altında gölgelemeden fedakarlık yapmadı. Ordu gitti. Şeytan onu daha oyaladı. Daha oyaladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu gelen Ka'b mı dedi. Hep bekledi. Ama Ka'b bütün ümitleri boşa çıkarttı. Netice seferden dönerken hatta diyor ki şöyle etrafıma bir baktım, bir baktım savaşa gitmeyenler ya ihtiyar olanlar ya özrü mazeret olanlar ya da münafıklar. Ya diyor özrüm yok, mazeretim yok, gücüm kuvvetim yerinde, münafık da değilim. Benim ne işim var burada? Çok rahatsız olmuş ama yapacak bir şey yok. İşte onun Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ifadesi buydu değil mi? Ben sana güzel sözler söylerim ama Rabbim sana doğrusunu bildirir ve ben utanırım. İşte bu Ümmü Kays'ın muhaciri diye nam salan adam da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey saklayamayacaktır. Saklayamayacaktır ve tarihe Ümmü Kays'ın muhaciri olarak geçecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu olayın neticesi İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göre değer bulur. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Kim Allah ve Resulü için hicret ederse, yani daha iyi bir kul, daha iyi bir ümmet olmak için hicret ederse, onun hicreti Allah'adır, Resulünedir. Onun hicreti peygambere güzel bir ümmet olma yolundadır. Onun hicreti mükafatını verecek olan Allah'adır. Kimde erişeceği bir dünyalık, erişeceği bir dünyalık. Yani insanlar bugün dünya nimetini elde etmek için olmadık kılığa giriyorlar mı? Hocam diyor, bu öyle bir pazarlamacı ki diyor. Eğer sen böyle takvalı falan bir adamsan yanına geldi mi hemen abi namaza ne zaman gidiyoruz ya? Akşam bir sohbet falan olsa da oraya gitsek der. Öbür bir adama gidip de eğer şeyse, içkici bir tipse, abi ne zamandan beri ağzıma bir şey sürmedim. Akşam bir şöyle herkesin diyor ayarına gider böyle bir adam. Bu kalemun tipli. İşte dünya nimetinden istifade etmek için Medine'ye gelen de var mıdır? Olabilir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kimin de Hicreti erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadınsa onun hicreti de hicret ettiği sebebedir. Yani kadına erişir, mala erişir ama kıyamet günü hiçbir şey nimetten istifade edemez. Rabbi Zülcelal bizleri niyeti samimi olan, niyeti Allah'a olan, niyeti peygambere olan samimi, müttaki kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.